Hepimiz oyun oynuyoruz, oyun oynamayı da seviyoruz. Peki bu oyunlardan para kazanıp daha fazla oyun alabileceğini söylesem ne derdin? Chrome'u yüklüyorsun, Steam Inventory Helper'ı Chrome web mağazasından indiriyorsun. Tarayıcının üzerinden Steam'e giriyorsun, Inventory Helper'a burada basıyorsun. Aktif oluyor. Envanter kısmına giriş yaptıktan sonra envanterinin total bedeli, hangi oyunlarda ne kadar fiyatta satış yapabileceğini gösteriyor ve bunları hızlı bir şekilde buradan quick sell yaparak satıp para kazanabilirsin. Özellikle burada buy price'ı düşükten yükseğe değil yüksekten düşüğe yaptın mı oynadığın oyunlarda mesela Risk of Rain'de, Doom'da, Cyberpunk'ta yarım dolar, 23 cent, 19 cent, 19 cent gibi toplamda münferit olarak 6 dolarlık ben de bilmediğim kart varmış. Satış yapmak hiç bu kadar kolay olmadı. Basıyorsun. Quick sell, bas, Quick sell. Çılgınlık yapmak istersen select all, go to sale diyorsun ve burada Quick sell all diyorsun. Otomatikman hepsine Quick sell teklifi koyuyor. Uygulama çok faydalı ve mükemmel. Bu tip güzel videoların gelmesini istiyorsan dostum beni desteklemek için takip etmeyi unutma.